Yeni geniş açıdan aldım daha. Şöyle, şöyle dolanabilirim yani.
Yine sonuç işte.
Evet. Bak. Tamam da olmuş. Ve ağza layık, harika, misler gibi kokuyor.
Koyacağım vitrine, bir sanat eserini seyreder gibi seyredeceksin.
Değil mi?
Böyle bir güneşin batışını, hatta doğuşunu, bir mehtabı, bir yakamozu seyreder gibi.
Merhaba. Bugün sizlere, e, sizlerin karşısına, karşınıza, karşınıza neyle geliyorum? Patatesli, mantarlı, kremalı, hey bir de hey.
Ne? Ne? Unuttun değil mi?
<laughs> Hayır. Ma- patatesli, kremalı mantar yapıyoruz fırında. Sıralamayı böyle şey yaptım <laughs> birazcık.
Bir daha söyle, anlamadım ben.
Başka mı?
Ne yapıyorsunuz?
Kremalı, mantarlı patates yapıyoruz fırında.
Hadi bakalım, buyurun.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Evet. Hadi bakalım o zaman söylüyorum. Üç tane burada ben daha öncesinden, sakin ol, daha öncesinden hazırladığım dilimlenmiş üç tane patatesimiz var. üç yüz gram mantarımız var doğranmış yine. dört tane yeşil biberimiz, bir, e, bir tane kırmızı biberimiz var. Doğranmış yine, dediğim gibi ben öncesinden hazırladım. İşte e, kimyon, karabiber, pul biber e, ve tuzumuz var. Tabii bu gene arzuya bağlı. Bunun hani miktarını söylemiyorum. Çeyrek sütümüz var. Bir tane kremamız var. E, isterseniz hazırlan, hazırlamaya başlayalım.
Buyurun efendim.
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi şu borcamımı alıyorum. Söylemiyorum. O yüzden size bakıyorum.
Ya bence, bence söyleyin de rahatlayın. Tuzu koyuyorsunuz. Tuz mu?
Çeyrek sütümüzü şu kabımıza koyduk.
Ne o?
Kremamızı da.
Şefim biz her kamerayı böyle mi çekeceğiz artık yani?
Ay şaka yapıyorum ya.
<laughs> Ama hepsini ayrı şaka yapıyorsunuz ya.
Hmm, bak küserim bak.
Peki, peki, tamam. Hayır ama yavaş konuşuyorsunuz, sonra ses gitmiyor yayına. O yüzden diyorum.
Neyse. Kremamızı koyduk.
Peki.
Çeyrek sütümüze. Şöyle iyice. Ve bunu
Ya tamam, siz kattıklarınızı söyleyin. Onunla alakalı bir sıkıntım yok da sadece şunu merak ediyorum.
hı.
Niye uzatıyorsunuz?
Hı, hı, hı diye mi?
Hayır.
Hani yapıyoruz.
Mesela şimdi evet, şimdi sütümüzü koyuyoruz. Hani böyle mi konuşuyor şefler ya? Vallahi ben bunu çok merak ediyorum. Ya çok izlemiyorum. Ee, hani denk gelmiyor biraz da, hani gündüzleri çalışıyoruz. Bakmayın bu pandemiden dolayı.
E, biraz e, zaman ayırıyoruz bu işlere. Böyle mi konuşuyor şefler?
Yo yani niyeyse o, an, o anda öyle oluyor.
Geliyoruz. Ya da ya da dışarıda arkadaşımla sohbet yaptığımızı düşünelim mesela şimdi.
Evet, doğru söylüyorsun.
Merhaba.
Aman. Hayır.
Bana cevap veriyor. Merhaba.
Aman.
Nasılsınız? İyiyiz. Ya sizler? Bizler de iyiyiz. Böyle konuşulur mu?
Aşk.
Konuşulmaz. E niye burada böyle konuşuyorsunuz şefim?
Aşk kola, aşk kola. Peki hemen bak böyle değinelim.
Tamam, evet, konumuza gidelim artık bence de. Konumuza dönelim.
Böyle şey yapalım, dönelim. Şimdi e, sütle kremayı buluşturduk. Buluşturduk. Kesiyoruz.
Çok mu ayrı kalmışlardı?
Evet.
Tamam.
E, doğranmış patatesimizi boşaltıyoruz.
Evet.
Bak direkt yapıyorum artık, gördün mü?
Evet, buyur.
Patateslerimizle, ay gene aynı şeyleri yapıyorum. Neyse alışmışım herhalde. Patatesimizi karıştırıyoruz bu kremayla. Bu krema patatese ve mantara inanılmaz yakışıyor. Tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor.
Kremayı siz mi hazırladınız yoksa hazır krema?
Hayır, kremamız hazır.
Anladım.
İyice karıştırıyoruz. Patatesi yediriyoruz. Patatesimizi, kremamızı döktük ve şu şekilde düzelttik. Bunu şimdi şöyle kenara alıyorum. Fırınım ısındığı zaman, yüz seksen derecedeki fırınım ısındığı zaman bunu fırına vereceğim. Bunu şöyle kaldırıyorum şimdilik ve ocağımıza hemen burada e, çok az bir zeytinyağı ve şöyle çok az bir tereyağıyla kavuşturuyoruz.
Yıllardır zeytinyağı ve tereyağı kavuşmasını şefim araya girerek halletti. Yıllardır özlem çekiyorlardı tereyağı ve zeytin, şefimin sayesinde o tavanın içinde buluştular.
Kesinlikle.
Buyurun şefim.
Ve yağımız kızsın. Kızdıktan sonra hemen e, biberimizi atıyoruz. Kavuruyoruz. Zaten aşamalarda göreceksiniz. Yağımız eridi. Biberlerimizi atıyoruz. Biberlerimizi soteliyoruz.
Şefim, bu arada harika olmuş, eline sağlık.
Ne olmuş?
Bunun yaşı da
<laughs>
yani aslında şefim çekmiş ya, pardon yapmış ama e, video çekmedik.
Evet.
Bir dahaki sefere ya da daha başka video çekerken bunu yapacağız. Harika pizza yapmış.
Evet, teşekkür ederim.
Ama bayıldım.
Afiyet olsun. Onu da o zaman çekeriz. Aklımdaydı aslında. Ee, dün onu biraz geç hazırladım. Siz de biraz böyle uykuluydunuz. Sabah kahvaltımıza hazırlamıştım. O yüzden daha sonra onu yaparız arkadaşlara.
Peki.
Hazırladığımız patatesi fırınımız ısındı. Hemen onu kızarması için fırınımıza attık. O kızarırken bir taraftan da hemen e, mantarımızı soteleyeceğiz yani. Bunu hazırlayacağız.
Şefim ben meşgulüm şu an.
Siz pizza yiyorsunuz, evet. <laughs> Afiyet bal olsun. Kavrulan biberlerimizin üzerine doğranmış mantarlarımızı hemen ilave ediyoruz.
Şefim, mantarları siz mi topladınız?
Efendim. Maalesef ben toplamadım. Hazır aldım. Çünkü zehirli olup olmadığını anlamam. O yüzden toplamayı böyle düşünmem yani.
Evet.
Öğrenirsem ayrı.
Tabii ki canım, ben de şaka yapıyorum ama e, ben küçükken e, rahmetli anneannemle birlikte e, böyle giderdik e, şeylere.
Evet.
Artık ne diyeyim, arazi, tarla, bağ, bahçe neyse adı.
Bağ bahçeye. Hı.
O anlardı e, mantarın hangisinin zehirli olup olmadığını bilirdi.
Değil mi? Evet.
Toplardı. Şefim, bakın abartmıyorum. O kadar lezzetli olurdu ki onlar.
Evet.
Yani hani belki yiyenler bilir, hani doğal mantar ama hani böyle kültür mantarlar da tabii ki lezzetli ama doğal mantarlar çok farklı.
Evet. Onlar daha farklıydı.
Bir de mantarın şeyleri de farklı. Yani böyle çeşit çeşitleri var.
İstiridye mantarı çok lezzetli değil mi başkanım?
Yani evet, o da çok lezzetli.
Mükemmel.
Ama ben yine iddia ediyorum. Bakın sadece böyle ufak ufak keserdi. Ee, biraz soğanla beraber kavururdu. O kadar.
Aynen.
Bakın başka bir şey atmazdı içine ama emin olun et gibiydi yani.
Et gibi. Evet.
İnanılmaz lezzetliydi.
Kesinlikle.
Siz katacaksınız bir şey.
Bu arada baharatlarımızı katıyorum.
Buyurun konuşun.
Evet.
Ve tekrar karıştıracaksınız. Değil mi?
Aynen, suyunu çekene kadar bunu kavuruyoruz.
Bu karıştı. Peki. Ee, benim çok yakın dostlarımdan Namık ve e, Muhammed abi var.
Selam hepsine.
Buradan selam olsun eğer bizi izliyorlarsa. E, bir gün beni yaylaya götürdüler. E, Kadırga Yaylası çıktık.
Evet.
Orada Muhammed abinin e, oba evleri diyorlar. Böyle küçük bir ev var.
Hı.
İki oda, iki göz diyelim ama çok şirin, çok güzel. E, orada kalacağız ama yazın gece de tabii çok soğuk falan oluyor. Böyle kazaklarla oturuyorsun bir neredeyse.
Oralar öyleymiş.
Aynen. E, et aldık. İşte yani aç kalmayalım. İşte ekmek aldık, salata, işte ne bileyim ıvır zıvır domates aldık.
Hı.
Bu arada e, akşam onları yapacağız yani. Yani et kavuracağız, onları e, hazırlayacağız.
Evet.
Öyle karnımızı doyuracağız. Bu arada orada yaşayan bir e, Muhammed abinin bir akrabası ona mantar verdi.
E, böyle şapka gibi ama yani bizim bu kültür mantarlarına benzemiyor.
İstiridye de değil, değil mi?
Yok yok değil. E, aslında ismini biliyordum da şu an aklıma gelmiyor.
Onun daha büyüğü o zaman.
E, bir gün Muhammed abiden öğrenir, burada anlatırım tekrar.
Hı. Hı hı.
Bak sadece şunu yaptık biz. E, Muhammed abi onları bir tavaya koydu. Ters çevirdi. İçine bir dirhem tereyağı koydu. Biraz tuz. Yemin ediyorum size biz o akşam o kavrulmuş eti yemedik. O mantarları.
Mantarı yediniz.
Yani doğadaki mantar o kadar lezzetli.
Tabii canım, öyle öyle gerçekten. Yani et lezzeti gibi oluyor. Ben ona inanıyorum.
Bence daha güzel.
Evet, öyle.
Bakın bence daha güzel. Yani ben birebir yediklerim arasında onlar çok güzeldi. Daha hepsi öyle mi bilemiyorum ama e, tabii biz bunları söylerken de bilip bilmeden de sokaktaki, dağdaki, bayırdaki mantarları toplayıp yememek lazım.
Doğru söylüyorsunuz.
Allah göstermesin son derece zehirli.
E, tabii ki. Şimdi ben kendimi düşünemiyorum. Topladığım zaman yani ne olur bilmiyorum. Hangi mantarı toplarım bilmiyorum yani.
Yani artık onu Allah kabul etsin yani.
<laughs> Amin. Patatesimizi fırından çıkarıyoruz. Şöyle nar gibi oldu. Ve hemen kızaran patateslerimizin üzerine pişmiş olan mantarımızı boşaltıyoruz. Tamam da olmuş. Kocaman mantarlarımız nasıl da küçüldü. Ee, rendelenmiş kaşarımız var burada. Arzuya bağlı, azlığı çoklu. Hemen şöyle üzerine rendelenmiş kaşarımızı serpiyoruz.
Sonra tekrar fırına girecek şefim.
Fırına vereceğiz ama çok fazla bekletmeyeceğiz.
Kaşarlar kendini salana kadar ya da eriyene kadar.
Kaşarlarımız eriyene kadar. Çünkü neden? Neden?
Neden?
Çünkü diğerleri zaten pişmiş olduğu için sadece kaşarların erimesi, kızarması.
Peki.
Bunu da yaptık.
Tekrar fırına girecek.
Tekrar fırına. Şu anda pişmiş olan kremalı mantarlı patatesimiz pişmiş bulunmakta ve ağza layık, harika, misler gibi kokuyor.
Evet şefim, görüntü olarak da çok güzel duruyor.
Evet.
Ee, ben sadece görsel olarak bile elinize kolunuza sağlık derim. Hani bir ara çok sık kullandığımız ve benim bir türlü anlam veremediğim bir söz vardı ya.
Afiyet olsun.
Yeme de yanında yat.
Parmaklarını ye.
Yok. Yeme de yanında yat.
Parmaklarını yersin. Yemeği de yanında. Evet, sizin evet öyleydi, doğru.
Heh. Yeme de yanında yat derler ya.
Aynen.
Aynen öyle. Böyle yemeyeceksin, koyacaksın vitrine, bir sanat eserini seyreder gibi seyredeceksin.
Kesinlikle. <laughs> Değil mi?
Böyle bir güneşin batışını, hatta doğuşunu, bir mehtabı, bir yakamozu seyreder gibi bu yemeği seyredeceksin derken ben çok acıktım galiba. O zaman değerli arkadaşlar, sizleri seviyoruz.
<laughs>
Bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyoruz.
Videolarımızı paylaşın, beğenin, abone olun, hatta oldurun. Buyurun şefim.
Bizden ayrılmayın diyoruz. Bizimle kalın diyoruz. Abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyoruz. Videolarımızı izleyin. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.